Sizce bu ne? Kerem? Bir fikrin var mı?
Ben söylüyorum. Kalimba.
Evet, kalimba.
Ben ben bunu videolarda görmüştüm. Bakabilir?
Çalmak ister misin?
Evet, bakabilir miyim?
Tabii ki de bakabilirsin. Sevdin mi?
Evet.
Çalmasını biliyor musun peki?
Biliyorum. Bak böyle yapıyorsun, çalıyor.
Ama daha çok iki elle çalınıyor.
İki elle mi?
Evet, bak mesela bu şekilde. Ege sen de denemek ister misin?
Olur.
Al bakalım.
Ama yaptıracak.
Yapabilirsin. Evet, oluyor.
Hı hı.
Güzel. Nasıl çalıyor sence?
Çok iyi, ben de çalacağım.
Evet. Sıra sende.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Egeciğim. Evet. Alalım. Daha önce görmüş müydünüz kalimbayı?
Ben görmüştüm videolarda.
Ya, seviyor musun kalimbayı?
Evet.
Sen peki Ege?
Vallahi ben
<laughs> Görmemişsin.
İsterseniz buna bir müzik çalayım mı?
evet.
Tabii çalabilirsin. Güzel çaldın.
Dur. iPhone'un müziğini yapacağım.